Milyonları ilgilendiren Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ödeme tarihi yaklaşıyor. iki bin yirmi iki Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman, ne kadar yatacak, tarih belli mi? Kurban Bayramı ikramiyesi için sayılı günler kaldı. Ramazan Bayramı ikramiyesini geçtiğimiz aylarda alan emekliler, şimdi yatacak olan yeni ikramiyeyi bekliyor. Bayram gelmeden önce yatması beklenen maaşlar için belli tahminler var. Ayrıca Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar iki bin yirmi ikinin cevabı da belli oldu. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri böylece evlerine alışveriş yapıp bayramlıklarını alabilecekler. Peki Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak, ne kadar? İşte detaylar. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar sorusunun cevabı belli oldu. Böylece yeni ikramiye ücretleri belirlendi. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur ve memur emeklileri yeni ücretten yararlanabilecekler. Geçtiğimiz yıllarda başlatılan bu uygulamayla birlikte bayramlardan hemen önce emeklilere ikramiye veriliyor. Böylece emekliler evlerine alışveriş yapıp bayramlık alabiliyor. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman yatacak? Kurban Bayramı emekli ikramiyesi için Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi örnek alınabilir. Ramazan Bayramı'ndan birkaç gün önce yatan emekli ikramiyesi, Kurban Bayramı için de aynı şekilde olması bekleniyor. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar yatacak? Emekli ikramiyelerinin toplamda iki bin iki yüz Türk Lirası yatacağı açıklanmıştı. Böylece Ramazan Bayramı'nda bin yüz Türk Lirası yatan emekli ikramiyesi, Kurban Bayramı için de bin yüz Türk Lirası olarak yatacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.